Herkese merhaba. Benim ismim Elena. Ben I M C P yani Metakognitif Programlama Enstitüsü'nde koçum. Aslında gerçekliği olduğu gibi görmüyoruz. Bir nevi illüzyon yaratıyoruz. Ve illüzyon düşüncelerimizin tarafından yapılır, yaratılır. Düşünceler nedir? Dünya hakkındaki algılarımız, fikirlerimiz ve inançlarımızdır. Aslında sadece dünya hakkında değil, kendimiz hakkında, etrafımızdaki insanlar hakkında da algılarımız ve inançlarımızdır. Bunlar çocukluk döneminden bize aktarılmaya başlar. Sonra da okulda, iş yerimizde, çevremizden de farklı düşünceler ve inançlar gelir ve bize aktarılır. Ve biz bu düşüncelerle gerçekliği yorumlarız. Ve bu düşünceler varoluşumuzu içinden gördüğümüz cam gibidirler. Hem bilinçli hem bilinçsiz düşünceler beynin bir gerçeklik haritasını oluşturuyor. Aslında her birimizin kişisel bir gerçekliği vardır. Yani düşünme şeklimiz durumları algılama şeklimizi etkiler. Nasıl düşündüğümüz gerçeği görme şeklimizi etkiliyor. Mesela şöyle bir örnek veririm. Bir insan bende bir sorun var düşüncesiyle yaşıyorsa, yani bende bir bozukluk var, bende bir sorun var, kırılmış hissediyorum diyorsa, sadece bu inanca ait gerçekleri alır ve onlara fokuslanır. Diğer gerçekler bu inanca ait gerçekleri dikkate almaz. Yani beyin öyle çalışır. Beyin her zaman kendini haklı çıkartmaya çalışır ve bir inancımız varsa onun kanadını aramaya başlar. Bu yüzden bir insanın bende bir sorun var düşüncesi varsa, mesela bir yılda bir gün bile hastalanmadım, arkadaşlar her zaman tavsiye için ararlar ya da atletik vücudum var ve evdeki mobilyaları kendi ellerimle yaptım görmez. Bu gerçeklikleri yok sayar. Fakat inancına ait gerçekler görür ve kendi düşünceleri de tekrar tekrar kanıtlamış olur. Mesela işten çıkarıldım, karım annesinin yanına taşındı, komşu selam vermedi, bir arkadaşıma attığım mesaja cevap gelmedi gibi gerçekler hem ön planda olur, ön plana çıkar. Bu düşünceyi kanıtlamak için. Yani bu programlar, bu düşünceler gördüklerimizin bir filtresidir. Yani gerçekleri ve oradaki olanları filtreden geçirir ve kendininki, kendine ait olanı seçer. Beyin haritasındaki düşünceler duygulara sebep olur. Güçlü duygular tepkilere, reaksiyonlara neden olur. Mesela zor bir sınavı düşünmek bizi stresli ve endişeli hissettirebilir. Yani sırf o düşünce korku ve endişe duygusuna sebep oldu. Veya sevdiğimiz birini düşünmek bizi mutlu ve sıcak hissettirebilir. Aynı şekilde bu düşünce belli bir hissiyata neden oldu. Düşüncelerimiz daha sonra davranışlarımızı etkiler. Örneğin köpekler hakkında olumsuz bir şey düşünüyorsanız onların yakınında dururken tetikte olursunuz. Yani gerçeklikte daha hiçbir olay yokken sırf bu düşünceniz varsa köpeklerin yanında tedirgin hissedersiniz. Hatta köpeği kovalamaya bile çalışabilirsiniz. Düşünceler duyguya sebep olur. O duygu da çeşitli reaksiyonu, eylemi tetikler.
Kendinizin veya bir başkasının düşüncesiyle çalışıyorsanız bunu sistematik bir şekilde yapan bir yöntem öğrenmeye değer. STEAM, I M C P'nin kurucusu Misha Saidov tarafından geliştirilmiş güçlü bir araçtır. Düşüncelerinizin nasıl organize olduğunu görmenizi, yıkıcı davranış kalıplarını belirlemenizi ve istediğiniz hedeflere şüphe duymadan ulaşmanızı sağlayacak bir şeydir.